Magazin dünyasında fırtına gibi esen iddialar, sosyetenin en dikkat çeken çiftlerinden Yasemin Özilhan ile eşi İzzet Özilhan'ın evliliğini gündemin merkezine taşıdı. Uzun yıllar boyunca örnek bir birliktelik sergiledikleri düşünülen çiftin ayrılık aşamasına geldiği öne sürülüyor. Yakın çevrelerden sızan bilgiler, Özilhan ailesinde büyük bir krizin patlak verdiğini işaret ediyor.
Konuşulanlara göre krizin perde arkasında ihanet ihtimali bulunuyor. İddialar kulislerde büyük yankı uyandırırken taraflardan resmi bir açıklama yapılmadı. Fakat sessizlik ne kadar sürer bilinmez. Çünkü bu söylentiler şimdiden magazin gündeminin en çok konuşulan gelişmeleri arasında ilk sıralara yerleşti.
Yasemin Özilhan, iki binli yıllarda televizyon ekranlarının en çok izlenen yapımlarından biri olan Doktorlar dizisinde canlandırdığı Ela karakteriyle büyük bir çıkış yakalamış, genç yaşında umut vadeden bir oyuncu olarak anılmıştı. Ancak kariyerindeki hızlı yükseliş, iş insanı İzzet Özilhan ile evliliği sonrası bambaşka bir yöne evrildi.
Evlilik sonrası oyunculuğu noktalayan Yasemin Özilhan, zamanla cemiyet hayatının en dikkat çekici isimlerinden biri haline geldi. Sosyal medya paylaşımları, lüks yaşam tarzı, özenle seçilmiş imajı ve zaman zaman kayınvalidesiyle yaşadığı gerginliklerle de gündemde yer aldı. Çiftin birlikteliği, kızları Emine ve Ela'nın dünyaya gelmesiyle daha da anlam kazandı.
Fakat yıllardır zarafet ve uyum sembolü olarak görülen bu evlilik için ortaya atılan söylentiler hayranlarını derinden sarstı. Özellikle Gel Konuşalım programında Ece Erken ve Nur Tuğba Namlı tarafından dile getirilen ayrılık iddiası kulislerde adeta bomba etkisi yarattı. Sunucular yalnızca boşanma kararından söz etmekle kalmadı, aynı zamanda bu kararın ihanetle bağlantılı olabileceğini de öne sürdü.
Çiftin göz kamaştıran hayatı, aile pozları ve sosyetik etkinliklerde sergiledikleri uyumlu görüntü, şimdi yerini belirsizlik ve soru işaretlerine bıraktı. Kamuoyunda tek bir soru yankılanıyor. Yasemin ve İzzet Özilhan çifti gerçekten yollarını ayırıyor mu, yoksa bu söylentiler kısa sürede dağılacak bir sis bulutundan ibaret mi? Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.